Merhabalar hanımlar. Hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar hoş bir model hazırlayacağım. Bu görmüş olduğunuz tülbentimi hazırlayacağım. Şu renkleri kullanacağım hanımlar. Hemen şöyle hanımlar zemin rengimi iğneme alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle zürafalarımı hazırladım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme aldım. Hemen şuradan ilk zürafamdan sabitleyeyim. Burada hemen şöyle bir tane zürafa hazırlıyorum. Zürafamın içinden aldım. Şöyle minik bir zürafa hazırladım. Tekrar şöyle içinden aldım. Bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle iki tane zürafa hazırladım. Hemen şöyle bir tane zürafa boşluğu bırakıp ikincisini şöyle sabitleyeyim. Bu şekilde. Hemen burada tekrardan bir tane zürafamı hazırlıyorum. Bu modelimin ara yolu. Şöyle tekrar içinden geçtim. Bir tane zürafa hazırlıyorum. İçinden aldım. Bu şekilde. Şöyle bir zürafa atlayıp ikincisini sabitliyorum. Tekrardan şöyle bir tane zürafa hazırlıyorum. Hemen içinden aldım. Bu şekilde. Şunu ben sabitlemeyecektim. Onu hemen sökeyim. Evet hanımlar, şöyle söktüm onu. Tekrar şöyle bir zürafa boşluğu, ikincisini sabitliyorum. Ben şöyle ara yolumu hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle ara yolumu hazırladım. Şöyle 6 tane dal yaptım. Hemen burada da hanımlar şöyle 6 tane zürafa boşluğu bıraktım. 7.sini sabitledim. Şöyle hanımlar şu ipi altta yürüteceğim. Şöyle burada 4 gözleme hazırlayayım. Hemen şu fazlalığı keseyim. Şöyle geriye döndüm.
Bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle kayam. Tamam. Hemen şöyle şu tepedekini biraz genişçe bırakacağım. Böyle fazla değil hanımlar. Bu kadarı yeterli. Şöyle tekrardan içinden alıp geriye atacağım. Bu şekilde. Hemen burada 3 tane minik gözleme ile başlayalım. Şöyle hemen geriye atıyorum. Burada bir tane artırmamı yapacağım. Burada da tekrardan bir tane artırma yapıyorum. Bu şekilde ben bir iki sıra daha çıkayım. Evet hanımlar, şöyle sayım 6. Şunu düzelteyim. Şöyle sayımız 6 olana kadar ilerledim. 4 sıra çıkmışım hanımlar. Şöyle tekrardan ilk zürafama geri dönüyorum. Hemen burada küçük bir tane pırpırımı hazırlıyorum. Tekrar aynı yere battım hanımlar. Bu şekilde. Şöyle tekrardan bir diğer zürafama geçiş yapıyorum. Şöyle hanımlar, artırma işlemimiz bitti. Şöyle sayımız 1 olana kadar bu şekilde devam edeceğim. Şunu ben bir sökeyim.
Hemen burada tekrardan şöyle pırpırımı hazırlıyorum. İpimde bir sıkıntı var bugün. Evet hanımlar, şöyle ben birkaç sıra ilerledim. Şöyle son gözlemem hanımlar. Hemen şöyle içinden tekrar sabitliyorum. Burada tekrardan şöyle küçük bir pırpırımı hazırlıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle hanımlar kenar kontürü geçerek tekrar yuvamın içine iniş yapacağım. Şöyle bütün gözlemeleri teker teker batarak son olarak da şöyle yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen burada tekrardan şöyle bir tane pırpırla başlıyorum. Şöyle içinden aldım. Tekrardan bir tane hazırlıyorum. Bu şekilde 4 tane hazırlayacağım. Bu şekilde hanımlar 4 tane hazırladım. Hemen şöyle beşincisini birazcık geniş bırakacağım. Şunu biraz genişleteyim, küçük oldu. Evet hanımlar, şöyle bu genişlik yeterli. Hemen şurada kenar kontürü geçerek tekrar yuvamın içine iniş yapacağım.
Bu şekilde hemen son olarak şöyle yuvamın içine tekrardan iniş yapıyorum. Hemen burada tekrar yine aynı şekilde bir tane pırpırla başlıyorum. Bu şekilde hanımlar, bunu da aynı şekilde hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle tamamladım. Şöyle turuncu rengimle şöyle tepedeki yuvaya şöyle sabitledim. Burada şöyle bir zürafayla başlıyorum. Bu şekilde hanımlar 3 tane hazırladım. Şöyle ipimi tuttum. Tekrar yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde. Şöyle yine aynı şekilde bir zürafayla başlıyorum. Şöyle içinden aldım. Şöyle üst sıra çıkacağım. Bu şekilde tekrar ipimi şöyle ayarlayıp yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle doldurunca hanımlar kenara doğru kayıyor zaten. Şöyle hemen bir tane daha hazırlayacağım. Şöyle onu da hızlıca hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle üçüncüsünü de tamamladım. Hemen burada iki tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle ilkini hazırlayalım. Bu şekilde. Hemen yine şöyle küçük bir zürafayla başlayalım. Ve şöyle içinden aldım.
Bu şekilde 3 sıra çıkacağım. Hemen şöyle boyunu ayarlayıp yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar, şu kenarda 3 tane hazırlamıştım. Hemen şöyle şu kenarda da 2 tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar, bu şekilde modelimi tamamladım. Hemen şöyle hanımlar, vizon rengimi aldım. Şöyle şu tepede pırpırlara bademler hazırlayacağım. Hemen şöyle şu pırpırımdan sabitliyorum. Şöyle 2 tane minik zürafayla başlayalım. Şöyle hemen geriye dönüyorum. Şöyle bu gözlememi de şöyle tepesine sabitleyeceğim. Bu kadar. Hemen şuradan diğer pırpırıma geçiş yapıyorum. Tekrar burada 2 tane minik gözleme. Bu kadar. Hemen şunları bir keseyim. Evet hanımlar. Hemen şöyle ara yolunu da göstereyim hemen. Şöyle hanımlar. Şu boşluğa hemen şöyle ipimi sabitliyorum. Buraya hemen şöyle 2 tane minik pırpır hazırlayacağım. Evet hanımlar, bu şekilde hemen ben şöyle hanımlar diğer motifimi de hazırlayayım. Şöyle ara yolunu da hazırlayayım hızlıca. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Şöyle hanımlar.
Şöyle hanımlar, modelin arka kısmı. Hemen şöyle tülbentimle de uyumunu göstereyim. Bu şekilde. Evet hanımlar, model bu şekildeydi. Bu modele hanımlar şöyle bir fiyat da vereyim. Fiyat soranlar çok oluyor. Hemen şöyle hanımlar, işçiliğe göre değişir tabii ki de. 900 TL'lerden başlar hanımlar bu model. Şöyle hanımlar, ara yolunu ben sık hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi ara modeli şöyle açarsanız, ben şöyle altı hazırlamışım. Siz şunu açarsanız fiyat da farklı olacaktır. Bu şekilde hazırlarsanız 900 TL'lerden başlar. Bu şekilde. İşçilik güzelse hanımlar daha üstü de olabilir. Ağır bir model. Bu şekilde hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız değerlidir. Bu şekilde hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.